Selam arkadaşlar. Neredeyim görüyor musunuz? Tam da domuzun kafasındayım. İki göz beliriyor. Şöyle baktığımızda zaten domuz ortaya çıkıyor. Tam da domuzun olduğu yerdeyim. Şöyle güzel bir kasacık bulmuştuk. Onu da göstereyim. Ve ondan sonra çalışmaya başlayız. Şöyle böyle gizlediydim onu. Görüyor muyuz? Mükemmel. Mükemmel bir şekilde mükemmel bir kasacık. Ve aynen üzerinde yine 1, 2, 3. 3 tane temiz, bir tane kırık. Yukarıda da aynısıydı. Muh çizimiz var. Şimdi geldim asıl beni buraya getiren kasanın <sighs> kasaya. Ayşe bu akşam ilk. Biraz biraz. Oo. Makine burada çıldırıyor be. Burada güzel malzeme var. Buna eminim. Bir etrafını ben de göreyim ya. Bir nasıl bir şey. Yaprak maprak dolmuş. Çünkü alttaki tabana ulaşma isteyeyim. Şu güzelliğe bak. Nefis. Oh, artık kumsal gidiyor. Yes. Başlayalım çalışmaya. Nereye koydum makineyi? O makine yukarıdaymış. Bismillah. Maşallah maşallah. Şurada geçsin de.
İşte açması kaldı. Geçti gitti. Hoppa. Vallahi. Açıl. Vallahi bismillahirrahmanirrahim açıl. Bu akşam işler çok kolay oldu. Yes John. Yes John. Şurada. Şimdi. Koyayım. Neyse bu yukarı doğru gidiyor. Şurada görüyor muyuz? Diğer kasa gibi. O büyük kasa gibi. Bu buradaki çalışmalar demek böyle olmuş. İçine yine küçücük bir tane delik yapmışlar. Normalde kasa açıyordum. Direkt kasanın alt kısmında şurada çıkıyordu. Bu ise tam karşısına şöyle küçük bir oyma yapılmış ve malzeme sığacak kadar bir şey yapılmış. Burada da böyle opa güzel bir malzememiz var. Bu ne olabilir? Bu bir bileklik olabilir. Şöyle çekelim. Öyle olacak gibi görünüyor. Hop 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 hop. John. John. Yalnızım ya, insan fazla. Bir konuşamıyor bile ya. Yalnız olunca ürperiyorsun. İşte dikkat çeken yer birisi. Hatta ikisi. <laughs> Dur bakalım etrafta. Şurası. Şurasını görüyor musunuz? Şimdi bu komple kapalıymış. Bir şekil yapılmış. Sadece bir yılana denk gelmeyelim. Bunun arkası boş. Görüyor musunuz? Gençler. Burası açılmış. Boş. <laughs> Bak pointer gitti. Ama ses yok. Bu iyi değil. Ama bir pointer ne kadar çekebilir? Onu da düşünmek lazım. Şu kadar. Şu kadar. Bir şey değil. Demek ki burası araştırılacak yerlerden birisi. Hadi bakalım araştırmaya.
Yatmış vaziyette ama. Nerede pointerim? Havada güzel sıcak ya, yatıyorum. Şöyle görüyorsunuz, yatmışım. Çalışabiliyorum. Ne güzel. Havalar sıcak olması iyi. Bir bakıma ama tırmanırken çok zorlu. Her yer su. Tırmanışlar zorlu bu sefer. Dostum. Şimdi buldunuz. Kapattım. Tam kasayı açıyorum. Aranırım be. Bak bak bak. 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 İşte bu be. <laughs> Bu sese hastayım. Tam kapak. Eski dönem işlemeleri. İşte bu be. Tam şuraya. Tam şurası. Şu bölge. Dur bakayım. Tam şurada. İşte böyle olur ya. Güzel sinyal. Balyoz. Ama bu sinekler İnşallah yumuşaktır. Sinyal tam buradan da ama sertmiş ya.
Oho, dostum. İnşallah kamera çekiyordur. Boşluğa bak, boşluğa. Boşluğa bak. Dostum bu ne ya? Görüyor muyuz gençler? Tam şurada bir boşluk var. <laughs> Görüyor muyuz gençler? <laughs> Oo dostum yukarı doğru asıl. Bayağı büyük. Bayağı büyük dostum. Hala sinyal yok mu? Yes. Yes, şu anda bir şey görüyorum. Hoppa. Bak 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 bak. Olamaz ya. Görüyor musunuz siz de? Görüyor musunuz? Kameradan görünüyor mu? Gençler. Tam şurada, tam şurada. Kamera göstermiyor ki. Dur, ışık vereyim.
Tam şurada. Ama bana şu kaya var ya, tam şu kaya engelliyor beni. Biraz daha kırmam lazım. Oo, sadece bir değil. Birkaç tane malzememiz var. İşte bu. İşte bu John. Tam karşıda ama elim almıyor. Elimle alamıyorum. Çok güzel bir parça. Gerçekten çok güzel bir parça. Ama korkuyorum akrep makrep olur içinde. Hadi dostum. Hadi. Şimdi alabileceğim artık. Oo, şu güzelliğe bak gençler. Şu güzelliğe bak ya. Oh. Oh dostum, parlaklığa bak. Büyük ihtimal kekli var. Ho. Dur bakayım kokuyor mu? Tuh, şey kokuyor. Taşa kokuyor. Başka bir şey yok. Dostum bu ne ya? Şu güzelliğe bak dostum ya. Yes. Vallahi çok muhteşem bir kasacık buldum ha. Çekişle muşla. Ah bak. Yaprakları alınca kökler çıktı ortaya. Daha kolay tırmanacağım şimdi. Kökleri tutundum mu? Olay tamamdır. Yes dostum. Tay nay nay. Oh, burası daha boş gibi. Bir boşluk var gibi ama. Oğlum pointer sen bari alacağım siz. Ama büyük makine alıyorduk ki. Yok, pointer ne alacak?
Ha! Boşluğa bak genç. İşte bu. Dedim ya boşluk var, sesi var diye. Şimdi. Dur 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 dur. Şuraya bak. Oo, John. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak. Hey maşallah hey. Ulan nasıl açıldı? Çekişte düşmek üzere. Murç da düşmek üzere. Gitti. Murç gitti. <laughs> Oho, dostum şuraya bak. Aslında horosanı kopartacağım. Horosanı koparttım mı? Dostum şuraya bak şuraya. Yes dostum. Hey maşallah hey. Oğlum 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 ne var içeride? Şuraya bakın gençler. Şuraya bakın. Görüyor muyuz? Görüyor muyuz güzellikleri? Şuraya bak, güzelliğe bak, güzelliğe. Hey maşallah hey. Hey maşallah hey. Bakalım taşları alayım. Dur dur dur. Ulan ulan. Bas baya baya büyük ha. İçi baya büyük. Dostum şuraya bak şuraya. Uuu John. Ulan yüzük mü o? Ne kadar büyük. Elim giymeyemezsin zaten. Lan bu horasanlar da ne sağlam yapıyorlar.
Ah, elim. Au, açıldı dostum. Açılma ne açılma. Dostum ya, şuraya bak ya. Şu güzelliğe bak dostum. Oo, daha devam ediyor. Dostum bunlar ne ya? Şu anda açılmamış, şimdiye kadar açılmamış bir define kasasının içini görüyorsunuz gençler. Böyle bir görüntü yok. Böyle bir görüntü yok, olamaz. Olamaz, elimi parçaladım. Ah, şunu alma isteyim. Oh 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 oh. Şuraya bak John. Bak yakışır mı? Yakışır mı abine? Yakışmaz mı? Sultan olduk, sultan anasını satayım. Bu ne ya? Bu ne dostum ya? O o o o o o şuraya bak be. Altından bir büyük ihtimal altındır. Ne olacak sarı? Vay anasını arkadaş, şuraya bak ya. Yüzüğe bak. Dur şu çekici aşağı bir atayım. Ay. Bulurum onları dedektörle. Oo, şu güzelliğe bak dostum. Dur, daha bir şey, başka bir şey daha vardı. Başka daha vardı. Burası çok zenginmiş. O yüzden orada o kadar sikke çıktı. Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Dostum bu ne ya? Bu ne dostum ya? Şu güzelliğe bak John. İçi boş mu? Boş. Lan elimi paraladım ben. Bunlar alana kadar. Olay tam şurada.
Burada sanki bu şey horasan gibi ya. Gel gel. Gel sen de çek kamerayla gel. Gel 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 gel. Şurada bir delik var, gel. Geç alttan geç, alttan geç. Alttan geç, buraya bak, buraya buraya buraya. Dostum bak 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 bak. Kasa dediğim böyle açılır. Ne var acaba içinde? Yılan mılan olmasın? Ha? <laughs> Bu ne ya? Çek güzelce kamerayla. Ben de kafama takacağım. Aa, süper. Böyle görüntüler her zaman çıkmaz. Sonra efendim yok öyledir böyledir diyorlar. Bu ne ya? İşte. İşte John. Böyle açılır John. Oh, oh, oh.
Oo, oo, oo.
Ben dedim sana.
Paranın amına koyduk.
Define orada olabilir diye değirmen. İçerideki boşluğa bak, içerideki boşluğa.
Vay amına koydum, o ne ya?
İçerideki boşluğa bak dostum. Çek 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 ben.
Ya yılan mı var, ne var orada?
Yok, yılan yok ya. Yılan yok ama bir şey var. Tamam neyse, açacağız. Daha açacağız. Daha açacağız. İçerisi bayağı güzel. Tamam, benim gördüğümü inşallah bu kamera görüyordur. Bak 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 bak. Görüyor musun? Karşıda ne var? Ha? Versene. Kapat onu da ışık ver. Şimdi çekiyorum. Gençler görüyor muyuz gençler? John. İnşallah güzelce bir şekilde görünüyordur. <laughs> Tut, çek. Çek. Çek dostum. Çek. Böyle şeyler her gün yakalanmıyor. Çek. Öyle böyle demesinler.
Bismillah. Elimi soktum ama. Ulan az siktir.
Vay. Bu ne ya?
İskelet anasını satayım. He? Kurt iskeleti mi acaba? Çünkü bu yırtıcıda olan bir diş. Böyle keskin diş yırtıcıda. Yırtıcı hayvanlarda olur. Ben içerideki şunu almayı istemem ama. O tuttum tuttum. Ama gelme. Ulan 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 ulan. Yes John, bunu çıkarırsak para. Dur. Ulan öyle bir yer ki yerleşip açamayayım ki. Kayayım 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 kayayım. Çıkmayın. Hadi. Hadi dostum. Ulan yerleştiren adam nasıl yerleştirmiş. Huh. Yes, ben dedim. Değirmenin definesi büyük olur diye. Şıngır mıngır şıngır mıngır. <laughs> Sese bak sese. John. Çek dostum. Ulan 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 bu ne? Oğlum içine bak, içine dolu. Oho, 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 oho. Şıngırtılar bunlar, şıngırtılar, bademcikler. Bademciklere bak. Bunu da sayalım. Dök bakalım. Dök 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 dök. Dök dostum. Dök. Dök, kaçmasınlar. Dök. Hoppa. Kaçtı ama ben gördüm nereye gitti. Hiç merak etme sen. Ya bu sese hastayım ya. Şuna bak, şuna şuna.